Merhaba arkadaşlar, bugün Mitsubishi L200'lerdeki partikül sorunuyla ilgili sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, partikül ışığının yanma sebeplerinden en büyüğü arabamızın yüksek devirlerde kullanmadığımızdan dolayıdır. Yani bu Mitsubishi L200'ler veya da buna benzer 2500 ya da 2500'ün üzerindeki araçlarda yüksek devirle gitmeniz gerekmektedir. Çünkü düşük devirlerde giderseniz yakıt deponuzdan bol miktarda yakıt çekip bunu harcamak isteyecek fakat harcayamayacağından dolayı, çünkü düşük devirlerde harcanmadığından bunlar direkt olarak egzoza gider. Daha önceden egzozlardan siyah dumanlar çıkardı. Bu eski nesil arabalarda var. Bu da dışarıdaki havayı kirletmemek adına yeni nesil arabalarda partikül filtresi kondu. Bundan dolayı arabalar fazla yakıt aldıklarında yakma hazinelerine bunları dışarı atarken bu filtreler bunu siyah duman çıkmasını engelliyor ve bu yakıt yeteri derecede yakılmadığından dolayı bunlar filtrenin içerisinde tıkamalara meydana geliyor. Bundan dolayı mümkün olduğunca arabanızı viteslerini atarken gazını doldurarak atmaya çalışın. Ani duruşlar yapmamaya çalışın. Hani olası bir aksi durum haricinde kırmızı ışıkta olsun şeyde olsun kendinizi ona göre hazırlayıp durmaya çalışın. Işıklarda veya kalkışlarda mümkün olduğunca birinci vitese kalkmaya çalışın. Çok aniden gazları doldurmayın. Yani seri şekilde giden arkadaşlarımızı görüyoruz. Bu şekilde yaptığınız zaman arabanızın partikülünü de tıkayacaktır. Çünkü yeteri çok aşırı şekilde yakıt gideceğinden dolayı bu da partikülün tıkamasına sebep oluyor. Şimdi arkadaşlar ben Mitsubishi L200'lerde belki de tam olarak beceremediğimden olabilir. Ya da bölgemizde 15 dakika ya da 10-15 dakikanın üzerine gidecek bir yol olmadığından dolayı sahil yolundan bahsediyorum. Bunun için bizim Rize'ye falan gitmemiz gerekiyor. Çünkü bu tür sıfırlamalar yaparken, yani partikül motor ışığının sönmesini istiyorsak arabaları 2500 ile 3500 devri arasında götürüyorsunuz. Yani düşük viteste yüksek devire gittiğiniz zaman bir 10-15 dakikalık bu şekilde stabil gitmeniz gerekiyor. Bu şekilde partikülü yüksek sıcaklıkta erişmiş olan yakıtla orasını temizleyebiliyorsunuz. Fakat bölgemize böyle bir yer olmadığından dolayı ben birkaç defa denedim. Işığı söndüremedim. Bundan dolayı servise gitmeye karar verdik. Şöyle hesabını yaptığım zaman, yani bölgemizde ben Karadeniz yoluna gidip gitmem ve yakıt alıp oraya gitmem. İşte tabii araba yakıtta yürümüyor. Lastiğidir, motorudur. Bunları harcamayı düşündüğünüzde biraz daha fazlaya mal olduğunu gördüm. Ben de gidip serviste şu anda Aralık ayındaki ücret, 2021 Aralık ayındaki ücreti 100 TL. 100 TL'ye gidiyorsunuz. Arabayı bilgisayara bağlıyorlar ve bu şekilde partikülünüzü temizliyorlar.
Ben de böyle bir şey yapmaya karar verdik ve servise gittik, temizlettirdik. Çünkü 100 lira büyük bir para değil arkadaşlar. Belki de şu anlık hani eğer 300-400 bin liralık, 500 bin liralık bir arabaya biliyorsanız 100 lirayı feda etmeniz gerekiyor. Bundan dolayı ben de bu şekilde karar verdim. Ama düşük arabalarda, yani düşük arabalarda derken 2500 motorun altındaki arabalarda bunu da uygulayabilirsiniz. Yani uzun yollarda 2500'de 3500 devirlerde yaklaşık olarak 10-15 dakika hiç durmadan gittiğinizde partikül ışığınız sönecektir. Partikül ışığınız sönmese arabanız aşırı şekilde yakıt tüketecektir. Bundan dolayı mümkün olduğunca eğer ışığınız yanınca bu şekilde gitmemeye çalışın. Arabanın çekici düşecektir. Çekici düşündüğünden dolayı yakıt fazla yakacaktır. Bundan dolayı bu tür şeylere çok dikkat etmek lazım.
Evet, partikül ışığımız, partikül sorununu hallettik. Motor ışığımız gitti şu an. Herhangi bir sorun görünmüyor.